Merhaba arkadaşlar, eğlence bölümüne hepiniz daha hoş geldiniz arkadaşlar. İşte istediğiniz istediğiniz oyunlar arkadaşlar yazın, ben de o arkadaşlar oynayayım. Siz arkadaşlar yükleyip oynayayım arkadaşlar. Her türlü oyun olur artık arkadaşlar. Hemen şimdi oyna diyorum. Yok, boş ver, bu gereksiz herhalde. Ee, bakarsak abicim bunların puanı kaç la? Biz de yaparız. Biz de yaparız. Sıkıntı mı var? Keltoş bir adam geldi.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Bakın süper güçle öne geçip buzu parçaladı ve avantajı kaptı. Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi, gol. Ve top ağlarda.
Tamam yaptım.
Ceza sahasına doğru. Top ağlarda ve gol. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Maalesef kendi kalesine gol attı. Direkten sektirdi. Top adeta paylaşılamıyor. Sakin gol. Top al. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Kafayla şut çıkardı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bu kez kafayla gol geldi. Maçı yarıladık. Gol geldi. Gol geldi. Bu fark kapanabilir. Havadan vurdu. Aman Allah'ım, gol gol gol. Sürekli doksanı görüyor. Maç şimdi beş dört. Golü üstten arıyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Top direğe çarptı.
Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Gol geldi! Gol geldi! Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Mükemmel bir gol! Yerden yuvarladı. Harika kurtardı. Maç bitmek üzere. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Akıl dolu bir vuruş. Maçta son anlar. Yok böyle bir gol. Olmadı. Resmen arkasına bakmadan maçtan kaçtı.
Evet arkadaşlar, ilk maçtan da bu olmaz be. Oyna diyeceğim arkadaşlar bir maçtan.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Mbappe la bu.
Ve maç başladı. İlk gol geldi. Buz savaşı. Yeni atak. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Kale direği. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. İyi kurtardı. Kafasıyla vurdu. Direkleri dövüyor. O kadar kolay değil dedi. Şansını kafayla denedi. Ceza sahasına doğru.
Gol arkadaşlar.
Gol!
Ne oldu lan Mbappe?
Kalesini gole kapadı. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Ceza sahasına doğru
Sen niye oynuyorsun Enes?
topu sektirerek atak başlatma peşinde.
Sen niye oynuyorsun?
Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik.
Enes gücün var.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Gücün var.
Büyük kafa! İşte büyük kafa böyle kullanılır.
Ben kardeşim.
Gol!
Artık.
Havadan vuruş. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Kendi kalesini yokluyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Ayağının içiyle vurdu.
Kardeşim benim. Hop.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Hayır.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Salak.
İnanılmaz bir gol. Nefis. Yerden gol arıyor.
Üzüldü ya. Üzüldü.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Son on saniye.
Cici bu gol.
Kafa vuruşu geldi. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Harika kurtardı.
Hem de yedi bir.
Direkt son saniye golü olabilirdi. Ve maç bitti.
yedi bir yendim.
Helal.
Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
Kaçıncıydı? Yedinci mi?
Şu anda beşinciyim herhalde.
Beşincisi.
Aha.
Bin. Güzel. Hızlıca başlayalım. Ben Mısır'da şey gelecek dedim, Muhammed Salah dedim. İnanılmaz biri geldi.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Muhammed Salah geldi.
Hı hı.
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Top kendi ağlarında. Topu sürüyor. Gol, gol, gol.
Adam şaşırttı.
Oradan golü var. İşte gol. İşte gol. Büyük kafa kullandı. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Kafayla şut çıkardı. Kafayla attı.
Sarkar deyince hemen ne oluyordu unuttum.
Oyuncu dondu.
La.
Şansını kafayla denedi. Top direğe çarptı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu kez kafayla gol geldi.
Ben iyice bir rahatlayayım. Şunu yaparak.
Aniden büyük kafa kullandı. Kafayı büyüttü ve golünü çaktı.
Yani şöyle bir rahatlayayım.
Direkten döndü.
Direkten döndü.
kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir.
Ya.
Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Aynen. Demişler ben tutuyorum ama.
Hı?
Lütfen.
Tamam, son maçı sana yaptıracağım.
İyi vurursa gol olur. Vurdu ve gol!
Gol yine.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Yine alt tarafa doğru vurdu. Ve gol! Alttan gol amaçlıyor.
Ben maçı
Kale direğini akıllıca kullandı. Kafayla şut çıkardı. İyi kurtardı. Maçın bitimine on saniye kaldı. Allah'ım gol! Üstten gol peşinde. Çivi gibi çaktı. Maç bitmek üzere. Yerden sert vuruş. Maç sona erdi.
Var.
Çak.
Maç bitti.
Son maçı da ben yapayım.
Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Daha son maç değil ki bu.
Birinci.
Evet arkadaşlar, bu maçı da yendik. Aha. Yeni stadyum.
Yeni ödüller kazandı.
Ah oyna.
Değil mi?
Hı hı.
Bana dur ya, sen oradan kalk.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Başlasın.
Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Gol.
Şansını kafayla denedi.
Kendi kaleme attım.
Maalesef kendi kalesine gol attı. Yukarıdan gol peşinde. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. O kadar kolay değil dedi. Direkt. Buzlama basıldı. Hakem yaptı sandık ama değil. Süper güç geldi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Aman Allah'ım.
Durum iki bir. Oradan golü var.
Ne yapıyorsun ya?
Kendi kalesine attı.
Eymen yazık ha haline. Bıktım ya.
Atak başlatmaya çalışıyor.
Ne yapıyorsun?
Maçta şimdi son kırk beş saniye. Maalesef kendi kalesine gol attı.
Tüm golleri de kendi kalene attın ha.
Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Bu fark kapanabilir. Rakibini şaşırtmak için bir kafa
Gol.
Haydi.
ve gol. Direkt geçit vermiyor. Maçın son otuz
Hadi.
Ne yapıyorsun?
saniyesi. Yerden gol peşinde. Bu gole şapka çıkar.
Haydi bir gol.
Güzel bir kafa vuruşu. Risk almıyor ve rakibin saldırması
Vur. Gol.
Gol.
top ağlarda. Mükemmel bir geri dönüş gerçekleşti. Top ağlarda ve gol.
Eymen ne yapıyorsun ya?
Olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Ne yapıyorsun Eymen?
Maç çok heyecanlı gidiyor.
Ne yap? Eymen saniye bitti.
Ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Saniye bitti. Saniye de bitti.
Maç bitmek üzere.
Bari bir tane gol atayım.
Mükemmel bir son saniye golü.
Eymen git, bir daha sana verirsem git. Roblox'ta yok sana.
doksan saniye sona erdi.
Arkadaşlar oynayamıyor işte. Kabul de etmiyor.
Süre bitti.
Git annem çağırıyor.
Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.
Ya yenildi. Eksi iki mi ne aldı? Bıktım ha. Yani arkadaşlar puan düşürüyor anca. Başka bir neden yok arkadaşlar. Bunun nedeni puanımı düşürtmek.
İlk tercihi süper güç. Buzu büyük, süper güç ve süper bir gol. Güzel şut. Gol geldi. Gol geldi. Büyük kafa süper gücü geldi. Sürekli doksanı görüyor. Topu hayır hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Bu maç sürekli direği dövüyor. Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı? Yok böyle bir gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Fark açıldı ama hala şansı var. Kafayla şut çıkardı.
Bu golü adeta rakibine çekişme had safhada. Kalesini gole kapadı. Topu kafasında sektiriyor. Orta yuvarlayan, rakip yarı alanına bakan bir ağları deldi. Yerden yuvarladı. Maçı bu gole şapka çıkar. Mağlup oyuncu erken pes etti. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Süper güçler tükendi. Bakalım şimdi neler olacak. Çok fazla savunmada kalıyor. Maçta son düzlüğe girildi. Maalesef kendi kalesine gol attı. Golü üstten arıyor. Yok böyle bir gol. Yerden gol arıyor. Akıl dolu bir vuruş. Ayağının içiyle vurdu. Çivi gibi çaktı. İyi vurursa gol olur. Direkt. Şimdi son on saniye. Güzel bir maç izliyoruz. O nasıl bir şut? Yerden sert vuruş. Son saniyeler. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Ve son düdük. Süre bitti.
Bizim de son düdüğümüzü çaldık arkadaşlar.
Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Biz de son düdüğümüzü çalıyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyoruz ve bay bay.